Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugün duvarlarda uygulamış olduğum ses yalıtım malzemelerinin uygulama yöntemlerini anlatacağım arkadaşlar burada. Arkadaşlar duvar yöntemlerinde biz iki katmanlı, üç katmanlı ya da dört katmanlı yalıtım yöntemine gidiyoruz. Hemen iki katmanlı kısacası anlatayım. Arkadaşlar böyle bariyerli izoton, bir de bariyerli e, pardon böyle izoton artı bariyer olduğunda bariyerli izoton olmuş oluyor arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde duvara spreyle sıkıp yapıştırdıktan sonra ya da parmak roluyla ilacını sık, sürdükten sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar. Üzerine fileli e, alçı ya da fileli kalekim ya da direkt seten alçıyla alçıpanı yapıştırıp bu uygulamayı bu şekilde bitirebiliyoruz. üç katmanlı malzememizde de arkadaşlar şöyle on beş milim Bondex, üç milim bariyer, on beş milim izotonlu olan bir Bondex felt dediğimiz bir malzememiz var arkadaşlar bu şekilde. Bunu da aynı şekilde yine sprey sıkıyorsunuz. otuz üç milimlik bir malzeme. Bunu uygulama yaptıktan sonra izoton tarafına istediğiniz kadar fileli alçı, e, fileli alçı ya da seten alçıyla alçıpanı yapıştırıp devam edebilirsiniz. Fileli kalekim de yapabilirsiniz arkadaşlar burada. dört katmanlı yalıtım malzememizde ya bariyerli izoton artı bariyerli izoton uyguluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bunu sebebi şu arkadaşlar, bizim amacımız bunu uyguladıktan sonra buraya gelen malzemenin ekini kapatmak için bunu şaşırtmalı uygulamamız gerekiyor. Bu şekilde uygulama yapıldığında bu malzeme tamamen sesi neredeyse minimumuna indiriyor. Bunun sebebi buradaki sesi tamamen iyi kesmek için, ek seslerine kaçaklar oluşturmamak için iki katmanlı bu şekilde, yani bariyerli yapışkanlı bir şekilde aldığınızda daha iyi bir verim almış oluyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Dört katmanlı böyle birbirine yapışkanlığı yok mu diyenlere burada şunu söyleyeyim. Evet var arkadaşlar ama biz bunu bu şekilde önermiyoruz. Bizim hedefimiz burada şöyle dört katmanlı bunu uyguladığımızdaki şuradaki ek kaçaklarını engellemek için bunu şaşırtmalı, yani eklerini kaybetmek için bu uygulamayı bu şekilde yapmak ya da bariyerli bondeximizi uyguladık. Tekrar üzerine bariyerli izotonumuzu tekrar şaşırtmalı yapacağız. Önceliğimiz hep izoton olduğunu söyleyebilirim burada. Çünkü Bondex tek başına darbe sesi kesmiyor arkadaşlar. Ve e, yangına dayanıklı bir malzeme değil. Önceliğimiz her zaman izotonu üste yapıp ya da izotonu en sona yapıştırıp yangın yalıtımını önlemek ve daha fazla darbe sesini kesmek. Örnek veriyorum mesela bu darbe sesi ne demek? Cız seslerini biraz izot Bondex fazla kesiyor. Gür sesleri daha çok izoton kesiyor. Biz buradaki ikisini birleştirdikten sonra bu şekilde otuz üç milimle ya da iki katman şu şekilde ya da dört katman bu şekilde uyguladığımızda yüz yüz on desibellere kadar sesi neredeyse kesiyoruz. Buradaki ses verimi en iyi şekilde alabilmeniz için bizimle mutlaka iletişime geçin. Uygulama çok kolay. Zaten herhangi bu işi yapmamış daha önceki ustalar veya ev sahipleri kendileri bu uygulamayı yapabilir. Uygulamayı çok basit ve kısa bir yöntemle hemen e, uygulanabilecek kolay bir malzeme. Eğer kendinizi şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben dübel atmak zorundayım vesaire falan diyorsanız da bununla ilgili bizimle tekrar da iletişime geçtiğinizde Biz size bu uygulamayla ilgili e, detayları vereceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.